Yeni soru yazacağım. Çocuklar zil çaldı, çıkabilirsiniz. Gelince devam edeceğim. Tahtayı karalamayın. Kanka gel ya. Gelin kanka. Ay kantine gidip bir şeyler mi alsak? Olur ki. Yani olur bence de. Bence de olur. Ay, hocanın sesi biraz cırtlak mı bana mı öyle geliyor? Ay, harbi ya. Evet yani biraz. Hadi gelin gidelim. Şey ee, Yağmur bir gelir misin? Gelirim. Abi söyleyeceğim. Vallahi söyleyeceğim ya, ben dayanamıyorum. Hadi inşallah. Gel canım. Şey ben senden hoşlanıyorum. Gerçekten mi? Aslında ben de senden biraz hoşlanıyordum. O zaman neyiz? Sevgili. Tamam. Hadi gel gidelim. Aynı anda söylerler. Biz sevgili olduk. Yuppi. Tamam. O zaman hepimiz kankayız. Hadi gel. Kanka teneffüs bitecek birazdan ya. Zaten. Sınıfa geçelim. Bence de. Hadi oturalım. Ay teneffüste boş boş durmayı çok seviyorum ya. Ay ben de kitap okumayı. Ay ben de size ne yaptığınıza bakmaya. Biliyorum sonra kavga edince. Vallahi ben de tahtadaki önemli yazıları okumayı.
Ay zil çaldı ya. Çocuklar derse devam ediyoruz. Kim yapmak istiyor? Hocam ben. Tamam gel çocuğum. Yuppi. Aferin benim kuzuma. Aferin. Geç otur bakayım. Peki aranızda kim bu soruyu yapmak ister? Hocam ben. Gel o zaman. Tamam hocam. Aferin benim kuzuma ya. Peki ya bu soruyu kim yapmak ister? Hocam ben. <clears throat> Gel yap çocuğum. Aferin benim yavruma. Aferin. Şu en arkadaki dört arka grup çok iyiymiş. Vallahi zekalarına bayıldım. Öndeki dörtlüden de şu gözlüklü çocuk. Şu ortadaki ilk baştaki sarışın değil. Şu taçlı olan o biraz şey. Onun dışında sadece aynı parmaklar kalkıyor ya. Biraz siz de kaldırın parmaklarınızı. Allah Allah.